قال Allah Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ene rabbukum fa'budun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde ümmet olma bilinci üzerinde durmaya çalışacağız. Kaybettiğimiz, mahrum kaldığımız bu ümmet anlayışın üzerinde kısaca durmaya çalışacağım. Ümmet nedir? Ne demektir? Ümmet, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanan ve onun yaptıklarını yapmaya çalışan, onun etrafında toplanan insanlara, insanlar topluluğuna ümmet ifadesi kullanılır. Esasen herhangi bir peygambere inanan, ona tabi olan ve onun etrafında toplanan insanlara ümmet ifadesi kullanılır. Ancak bu bütün peygamberlere kullanıldığı gibi bizim peygamberimiz, ahir zaman peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için özellikle kullanılır. Hz. Muhammed'in ümmeti, yani din-i mübin-i İslam'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi anlayan, yaşayan ve Efendimizin bizlere öğrettiği ilkeler doğrultusunda bir araya gelen insanlar topluluğuna Muhammed ümmeti ifadesi kullanılıyor. Ümmet deyince kitaplarda uzun uzun farklı şekillerde tarifleri, taksimleri yapılmış. Ama onlardan en böyle meşhur olanı bir davet ümmeti var. Ümmetü dave. Yani İslam dini Arap Yarımadası'ndan, Ceziretül Arap'tan etraflara yayılmaya başladığı zaman davetten haberdar olan ama Müslüman olmayan, Müslüman olmadığı halde İslam'ı duyanlara davetten mesul, davete muhatap manasına ümmetü dave, davet ümmeti ifadesi kullanılıyor. Bir de ümmetül icabe ifadesi var. Ümmetül icabe de işte o peygambere icabet eden, HzMuhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davetini kabul edip de Müslüman olanlara da hangi renge, hangi ırka, hangi cinse mensup olursa olsun peygambere inanan bu insanların geneline de ümmetül icabe, yani Muhammed ümmeti, Muhammed'e icabet eden ümmet manasına kullanılmış oluyor. Bu yönüyle bizleri Muhammed ümmetinden olma şerefiyle şereflendiren, çünkü Muhammed ümmeti Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan Müslümanlar yeryüzünde Cenab-ı Zülcelal'in ifadesiyle en hayırlı topluluktur. Kur'an öyle ifade ediyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Müslümanlar olarak bizler, sizler Allahu Teala'nın yeryüzünde seçip çıkardığı en hayırlı topluluksunuz diyor. En hayırlı ümmetsiniz. Niye? Çünkü bu ümmetin özelliği iyilikleri emretmek, yeryüzünde güzelliklere hakim kılmak, adil ve huzur içerisinde bir toplumu, bir hayatı tesis etmek gayesiyle çalışır. Yeryüzünde fitneyi, fesadı, insanlar arasındaki düşmanlıkları ortadan kaldıracak şekilde bir hayat tarzının hakim olması için çalışır. Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Çünkü bu Muhammed ümmetinin özelliği yeryüzünde iyiliklerin hakim olması ve kötülüklerin ortadan kaldırılması için çalışırlar, gayret gösterirler. İşte bu ümmetle ilgili Cenab-ı Zülcelal ayet-i kerimesinde inne hâzihi ümmetukum ümmeten vahide. İşte bu ümmet sizin ümmetiniz tek ümmettir diyor. Aslında bütün peygamberlere inananlar, vahye dayalı olan Cenab-ı Zülcelal'in gönderdiği dinlere mensup olanlar için kullanılan bir kavramdır ümmet. Ama burada işte özellikle işte sizin bu ümmetiniz tek ümmettir. Bütün peygamberlere inananlar tek ümmettir. Özellikle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun getirdiği din-i mübin-i İslam'a, şeriat-ı garraya inanan insanlar tek ümmettir. Ve Yüce Mevla diyor ki ve ene rabbukum fa'budun. İşte tek ümmetsiniz ama Rabbiniz de benim, bana ibadet edeceksiniz. İbadet dar manada, özel manada namaz, oruç gibi belirlenmiş ibadetler için kullanılır. İbadet. Ama genel manada ibadet denildiği zaman Allah-u Teala'nın emrettiği şekilde yapılan her hareket ibadettir.
İbadet sevabına vesile olur. Efendimiz buyurmuyor mu? İnnemel a'malu binniyet. Ameller niyetlere göredir. Yani şöyle yoldan geçerken birilerinin ayağına takılmasın diye, birine zarar vermesin diye orada bulunan bir taşı Allah rızası için kenara koymak ibadettir. Herhangi birisinin yardımına koşmak ibadettir. Dolayısıyla ibadet bu manada hayatımızın her karesinde, her adımında yaptığımız amellerimizi taşıdığımız niyete göre ibadet kapsamında yerine getirmek durumu söz konusudur. Ancak insanlar bütün hayatlarını, hayatlarının gidişatını tanzim etmek üzere gelen bu dini geçmiş ümmetlerle ilgili Cenab-ı Zülcelal diyor ki din, Allah dinini bunun için göndermiştir. Yeryüzünde insanlar hayatlarını böyle güzel bir şekilde harama helale dikkat ederek, başkalarının hakkına tecavüz etmeden huzur içerisinde bir hayatın teminini sağlamak için, temin etmek için bu dinler gelmiştir. Ancak diyor ki ve takatta'u emrahum beynehum. Geçmişte o ümmet, geçmiş ümmetlerdeki insanlar kendi aralarında yani bütün işleri din onun için gelmiş olmasına rağmen din ve devlet işlerinin birliğini birbirinden ayırdılar. Bir takım işleri birbirinden ayırdılar. Halbuki Cenab-ı Zülcelal dini mübini bunun için göndermiş. Allah'ın emrettiği şekilde bir hayat tarzını yaşayabilmek için gelmiş. Onun için Allah-u Teala da diyor ki فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Mümin olduğu halde salih amel, güzel amel işleyenler var ya, فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ. Bunların yapmış olduğu gayretleri boşa gitmeyecektir. Yapmış oldukları amelleri boşa gitmeyecektir. Ve inne lehu katibun. Zira biz herkesin yaptığını yazıyoruz. Yaptıklarını, yapamadıklarını, hani Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz haber veriyor ya, kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Kiramen katibin melekleri var, hafaza melekleri de deniyor. Bunlara sağımızda solumuzda bizim yaptıklarımızın hepsini yazıyor.
Yarın kıyamet gününde Cenab-ı Zülcelal meleklerin yazdığı bu kitabı önümüze koyacak. Ha umukra'u kitabiye, işte kitabını şimdi oku diyecek. Hesabını soracak bize. İşte burada da güzel amel işleyenler dünyadayken, kulluk görevlerini yerine getirenler, ibadet ve taatlerini yerine getirenler, kazancında harama helale dikkat edenler, kimsenin hakkına hukukuna tecavüz etmeden Allah rızası için gayret gösterenlerin inşallah amelleri boşa gitmeyecek. Onlar da karşılığını bir bir bulacaklardır. İşte bu yüce gayelerle gönderilen en son peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve ona tabi olanlar, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendilerine lider, önder, peygamber olarak kabul edenler Muhammed ümmetidir. Ve bu ümmetin, Muhammed ümmetinin fertleri Allah katında tarağın dişleri gibi eşittir. Birinin diğerine üstünlüğü söz konusu değildir. Yani insanlar Allah katında eşit. Ayet-i kerimesinde de Allah-u Teala zaten bunu söylüyor bize, değil mi? Ya eyyühen nas inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ama yani anneden babadan yaratılmışız hepimiz. Min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile, yani sizi de kabile kabile, soy soy, herkesin bir ailesi var, bir mensup olduğu kabilesi var. O şekliyle yaratmış. Niye? Litearafu, tanışmanıza vesile olsun diye. Ama işte filan kabile öbüründen daha üstündür manasına değildir. Zira üstünlük inne ekremekum indallahi etkakum. Sizin aranızda üstün olan, takvaca güzel olan, ahlakça güzel olan, insanlıkça güzel olandır diyor Allah-u Teala. Üstünlüğü var da yoksa şey değil. Dolayısıyla gerçek üstünlük Allah-u Teala'ya layıkıyla kul olabilmektedir. Hakiki izzet, onur, şeref İslam ile tahakkuk etmektedir, Müslümanlıktadır. Yani bugün işte günümüzde görüyoruz bir kısmı ne mutlu Türk'üm diyene Türk en üstündür diyor. Öbürü ne mutlu Kürdüm diyene Kürt en üstündür diyor. Kimisi ne mutlu Arap'ım diyene Arap olmaktan dolayı kendini üstün sayıyor. Herkes kendisini üstün saymanın yoluna gitmiş. Halbuki Allah-u Teala bize diyor ki üstünlük Allah'a kulluktadır. Şeref, şerefli olmak, haysiyetli olmak İslam'ı layıkıyla yaşamaktan geçmektedir. Yoksa üstünlük babaların sulbünden geçmiyor.
Babaların sulbünden dolayı insan babasının filanca ırka sahip olmasından dolayı olmuyor. Dolayısıyla gerçek üstünlük İslam'ı en güzel şekilde yaşama ile oluyor. Ve bu İslam'ı yaşayanlar kardeş. Asıl kardeşlik de işte ümmet bilinciyle hareket etmeyle, yani Müslüman olma bilinciyle hareket etmeyle gerçekleşiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmak, tek yürek, tek vücut, bütün insanların aynı peygambere inanan, Arap, Türk, Kürt, Laz, Çerkez, kadın, erkek, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi lider kabul eden, ümmet aynı zamanda lider demektir. Lider, peygamberi lider, önder kabul edenler ve onun etrafında yek vücut olanlar gerçek manada ümmet olmanın şerefine, derecesine layık olmaktadırlar. Mümin kardeşimizi Müslüman da diğer Müslüman kardeşlerine karşı onları savunur, onlara sahip çıkar ve onları düşmanın insafına terk etmez. Yani kardeşini yalnız bırakmaz, çaresiz bırakmaz. Müslümandır neticede. Onun için Efendimiz bu hususu şöyle bizlere hatırlatmış, buyuruyorlar ki: El müslim ehul müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu ve la yuslimu. O kardeşine ne kendisi zulmeder, ne de o kardeşini gidip bir gayrimüslime teslim eder. Bir Yahudiye, bir Hristiyana, bir ateiste, bir dinsize kardeşini feda etmez. Onun elinde zulme maruz bırakmaz. Onun için İslam ümmeti Müslümanları değerlendirirken İslam ümmet olmalarını, ümmet halinde, ümmet şuuruyla yaşamamızı emrediyor. Onun için de Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona ne kendisi zarar verir ne de ona zarar verecek olan kişilere onu teslim eder. Ancak bugün baktığımız zaman bu birlik beraberlik içerisinde olması gereken Müslümanlar, ümmeti Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan, onun getirdiği şeriata, dine inanan, Türküyle, Arabıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle neyse, hangi ırka mensup olursa olsun Müslümanlar kardeştir. Allah-u Teala bizi kardeş ilan etmiş. İnnemel müminune ihvetun diyor. Müslümanlar kardeş ve Müslüman toplumlarını ifade ederken aleyhissalatu vesselam, Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir.
Birisi başı gibi, biri kolu gibi, biri bacağı gibi, Kürtüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arabıyla bir vücudun azaları gibidir. Dolayısıyla birinin başına bir sıkıntı geldiği zaman diğeri de o sıkıntıyı hisseder. İşte İslam ümmeti bu halde iken maalesef bu son dönemlerde, son asırlarda İslam ümmeti parçalanmış. İslam ümmetini böyle bir araya getiren, derleyen, toplayan, onun başı konumunda olan halifelik denilen sistem ortadan kaldırılmış. Halifelik bütün Müslümanları hangi cinsten, hangi toplumdan olursa olsun Müslüman olanları iman çerçevesinde, kardeşlik çerçevesinde bir arada toplayan bir sistem. İşte bu sistemin ortadan kaldırılmasıyla tesbihin imamesinin kopartılması ve tesbih tanelerinin de böyle etrafa saçılması gibi İslam aleminde Müslümanlar paramparça olmuşlar. İrili ufaklı devletçikler meydana gelmiş, getirmişler. Ve o her irili ufaklı Müslümanlardan oluşan devletlerin başına da adı kaportası Müslüman görünen ama ruh aleminde başka medeniyetlerin, başka şeylerin kulu kölesi olmuş liderler getirmişler. Müslüman ülkelerin başında karışık kuruşuk İslam'la düşman, İslam'a karşı problemi olan bir takım insanlar Müslüman toplumların başına gelmişler. Dolayısıyla imamesi kopartılmış tesbih gibi dört tarafa dağılmış olan bu Müslümanlar da iki yakası bir araya gelemez hale gelmişler. Fitne, fesat, tefrika ateşiyle yanıp kavrulur hale düşmüş İslam alemi. Dünyanın farklı bölgelerinde Müslümanlar ayrımcılık, ötekileştirme, türlü türlü baskılara maruz kalıyorlar. Kendi ülkelerinde. Bu diyor işte filan, bu Arap, bu bilmem ne. Müslümansa Müslüman Müslümanın kardeşidir. Müslüman toplumda Müslümanı ötelemek, iteleme kimsenin hakkı haddi yoktur. İslam ülkesi denildiği zaman her Müslüman o ülkenin normalde İslami açıdan vatandaşıdır. Son dönemdeki bu son asırlardaki şeylerle bu bir takım ayarlamalarla ülkeler vesairelere göre insanlar değerlendirildiği için Müslümanlar arasında tefrika ve haksız birbirlerine karşı bir takım ayrımcılıklar söz konusu olmuştur. Halbuki Allah-u Teala Müslümanları kardeş kabul etmiş ve birbirlerine sahip çıkmayı, birbirimize sahip çıkmayı emretmiştir. Hak ve hukuku tanımayan bu zalimler de Ümmet-i Muhammed'in bu dağınıklığından cesaret alarak, cesaretlenerek kin ve nefretlerini Müslümanların üzerlerine kusuyorlar. Hayasızca görüyorsunuz her gün hiç çekinmeden Hiçbir şeyden sakınmadan Müslümanların üzerine bombalar yağdırıyorlar. Bugün Filistin'de kadın, erkek, yaşlı, bebek hiç ayrım gözetmeden insanların üzerine bombalar yağdırıyorlar. Bunlar kim? Bunlar ümmeti Muhammed'in mensubu. Bunlar Muhammed ümmetine inanan Müslümanlar. Ümmetin parçası, bizim kardeşlerimiz. Ama yani bu bizim Müslümanların acziyetinden dolayı yani oradaki 3,5 milyon Yahudi, 5 milyon Yahudi 2 milyara yaklaşık Müslümanın karşısında duramadığı bir hale geliyor. Şu 4 günde haberlerde dinlemişsinizdir. Şu son 4 günde öldürülen Müslüman sayısı 1300. Yarısına yakını çocuk. Çocukları öldürüyor. Niye? Çünkü fıtratları böyle. Allah-u Teala bunların karşısında yani bunların anlayacağı dille konuşmayı Müslümanlara emrediyor. Çünkü bunlar öteden beri bu anlayış, bu inanış sahipleri öteden beri bu cibilliyete sahip. Hani bizim bir sözümüz var ya, katranı kaynatsan da olur mu şeker? Cibilliyetine yandım, cibilliyetine çeker. Bunlar zalim olduğu için öteden beri bugün de o cibilliyetinin gereklerini yerine getiriyorlar. İşte Cenab-ı Zülcelal bize ayet-i kerimelerinde gene haber veriyor. Onlar bu zulmü yaparken görüyorsunuz Yahudisiyle, Hristiyanıyla hepsi birbirlerini destekliyorlar. Olaylar karşısında bizim tabirimizle üç maymunları oynuyorlar. Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Ve orada Müslüman oldukları için de binlerce insan her gün öldürülüyor. Onun için Allah-u Teala bu Yahudileri, bu fıtratı, bu fıtratları bozuk bu insanları bize anlatırken diyor ki Estağfirullah, Maide suresinde ve gâletil yahudu ve nasara nahnu ebnâullah ve ahibbâhu. Onlar öyle görüyorlar. Bugün de söylüyorlar televizyonlarda. Diyorlar ki bu Hristiyanlar, bu Yahudiler şöyle söylerler. Biz Allah-u Teala'nın evlatlarıyız ve onun sevgilileriyiz. Çünkü bu dünya onlar için yaratılmış, onlara göre. Onlar Allah-u Teala'nın evlatları olduğunu iddia ediyorlar. Allah-u Teala bizim inancımıza göre, sahih İslam anlayışına göre Allah-u Teala haşa doğma, doğrulma gibi bir vasfa, bir özelliğe sahip değildir. Buna böyle inanmak zaten küfürdür. Hep İhlas suresinde okuyoruz ya, lem yelid ve lem yulad. Allah-u Teala ne doğmuştur herhangi bir şeyden, ne de herhangi bir doğrulma söz konusudur. Yani doğma, doğrulma sonradan yaratılmış olan mahlukatın özelliğidir. Allah-u Teala bu tür şeylerden münezzehtir. Halbuki ama Yahudiler, Hristiyanlar ne diyor? Biz Allah'ın evlatlarıyız.
Pek çok ayet-i kerimede de söylüyor. Kimisi Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur diyor. Hristiyanlar Hazreti İsa Allah'ın oğludur diyorlar. Haşa Cenab-ı Zülcelal'i baba kabul ediyorlar ve onlar da kendilerine evlatları olduğunu iddia ediyorlar. Onun için itikatları, temelleri bozuk, fıtratları bozuk bu insanlar kendilerini Allah'ın evlatları ve sevgilileri olduğunu söylüyorlar. Allah-u Teala da bunlara diyor ki eğer siz öyle söylüyorsanız قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ. Eğer siz Allah'ın evlatları olmuş olsaydınız haşa haşa, Allah size yaptığınız günahlardan dolayı niye azap etsin? Çünkü bu Yahudiler geçmiş dönemlerde yani öyle günahlar işlemişler, öyle günahlar işlemişler ki Cenab-ı Zülcelal bunları maymun suretine sokmuş. Domuz suretine sokmuş. Ayet-i kerimede söylüyor Allah-u Teala bunu biz oradan öğreniyoruz. Diyor ki Kul hel unebbiukum bi şerrin min zalikum mesubeten indallah. Allah katındaki o sizin bir takım Yahudiler bazı iddialarda bulunuyorlar. Onlara hitaben diyor ki sizin bu halinizden daha kötüsünü, durum olarak daha fenasını size haber vereyim mi? Men la'anehullah, Allah'ın lanetlediği, ve gadibe aleyhi, onlara kızdığı, gadab ettiği, ve ceale minhumul gıredete vel hanazira ve abedetet tağut. Onlara kızdığı için Allah-u Teala o kavmi, Yahudi kavmini yani maymunlar haline soktu. Domuz haline soktuğu bu insanların durumu daha kötü. Yaptıkları zulümler yüzünden Allah-u Teala bunları madden ve manen diye geçiyor tefsirlerde. Hem maddi şekil itibariyle maymuna, domuza benzetiyor, hem de ahlak itibariyle domuza benzetiyor. Domuz en necis varlık. Domuz her türlü pisliği yer. Domuz her türlü kötülüğü yapar. Öldürür. Boynu eğrilmediği için hiç burnu doğrultusuna gider. Bunlar da hani ahlaken o konuma gelmişler. Şekil itibariyle de Allah-u Teala bunları bu hale soktuğunu söylüyor. Bugün bu cibilliyetsizliklerini maalesef bugün burada bugün sergiliyorlar. Bizim bu durum karşısında Muhammed ümmetinin alması gereken şey, düşmanlarımızın tutumları karşısında her türlü ihtilafı ve farklılıkları bir kenara bırakarak İslam kardeşliğini esas almamız gerekiyor.
İnancımız, ibadetimiz, ahlak anlayışımız, bütün söz ve davranışlarımızla dinimizi en güzel şekilde temsil etmek bizim görevimizdir. Ümmet olma bilincimizi her daim diri tutmamız gerekiyor. Biz ölçülerimizi İslam'a göre değerlendirme durumundayız. Kardeşlerimizden aldığımız kuvvetimizi, bu kardeşliğimizden aldığımız, imanımızdan aldığımız gücümüzü, efendim İslam'dan, dinimizden aldığımız izzet ve şerefimizi, kardeşliğimizden aldığımız gücümüzü, kuvvetimizi korumamız gerekiyor. İşte o zaman ümmet coğrafyamız zalimlerin zulmünden, hainlerin ihanetinden kurtulacaktır. Garipler sevinecek, yetimlerin yüzü gülecek ve çaresizlere de inşallah o zaman çare olunacaktır. Ümmet olabilirsek, ümmet şuuruyla olabilirsek bu 2,5 Yahudinin karşısında mazlum durumda olmaktan, ezilmekten, helak olmaktan, öldürülmekten ancak o zaman kurtulabileceğiz. Çünkü bugün Filistin'de olan zulüm yarın bizim başımıza gelecektir. Çünkü asıl hedefte de şu anda İslam ümmetini onuruyla, şerefiyle temsil etme makamında olan Türkiye'nin üzerine hesaplar yapılmaktadır. Bugün ötede oluyor, bizimle alakası yok gibi bir düşünceye kapılma hakkımız yok. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle, onun tavsiyesiyle bitireyim. Bu konuda bizlere şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlar olarak, Müslüman derken sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde değil, dünyanın her neresinde Allah'a kul olabilen, Resulullah'a ümmet olan herkesi kastediyor. Onun için diyor ki, birbirinizle üstünlük yarışı içine girmeyin. Birbirinize üstünlük yarışı içerisine girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize, Müslümanlar olarak birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de bu kardeşlik duygularını tesis edebilirsek, bu kardeşlik duygularıyla hareket edebilirsek inşallah zafer yakındır ve zafer de Müslümanlarındır. Çünkü Cenab-ı Zülcelal inananlara zaferi vaat ediyor. İnanan insanlara inançları gereği amel ettiği zaman Müslümanlara zaferi vaat ediyor. İnna Allâhe lâ yuhliful mi'ad. Allah-u Teala da bir söz söylediyse, bir vaatte bulunduysa o vaadine hulfetmez.
Mutlaka vaadini yerine getirir. İnşallah bizler de Cenab-ı Zülcelal'in dediği gibi, arzu ettiği gibi, murad ettiği gibi kul olabilirsek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olabilirsek, zafer yakındır. Zafer de inananların olacaktır inşallah Teala. Rabbim bizlere kendisine kul olabilmeyi, sevgili Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet olabilme şuurunu nasip ve müyesser eylesin.